Covid on dokuz salgını nedeniyle postanelere ihtiyaç artınca hizmet binaları önünde uzun kuyruklar oluştu.
Yani tahmini on beş dakika falan. Evet.
Sıra çabuk ilerliyor mu?
Yani biraz ilerliyor tabii ki ama fazla herhalde içeride çalışan olmadığı için çok fazla hızlı ilerlemiyor. Evet.
Peki merkez postane kapalı olduğu için mi buraya geldiniz?
Evet, merkez kapalı olduğu için en yakın olan buraya geldim.
Ne işleminiz var peki?
Şu an fatura yatıracağım.
Ne kadar süredir bekliyorsunuz?
yirmi dakika oldu.
Oldu. Peki sıra çabuk ilerliyor mu?
Biraz bekliyoruz ama yani o kadar da hızlı yürümüyor yani.
Yarım saattir bekliyoruz. Bakalım inşallah sıra gelir.
Peki gelmezse yarın tekrar mı gelinecek?
Yani mecbur. Evet, işimiz var çünkü.
Ancak bu defa uzayan kuyruk Merkez Postahane önünde değil, Yeni Mahalle'de hizmet veren şubenin önünde.
Peki Merkez Postane kapalı olmasaydı oraya mı gidecektiniz?
Oraya gidecektim tabii.
Kapalı olduğu için yoğunluk diğer şubelerde.
Mecburu evim buraya yakın olduğu için burada almam zorunda kaldım.
Ee, ben para çekeceğim.
Yoğunluk fazla var mıydı? Şu an biraz dağılmaya başladı.
Ama hızlı alıyorlar. Yani bayağı uzundu kuyruk. Pandemi kısıtlamalarından dolayı esnek çalışma var.
Merkez Postane kapalı.
Kapalı, o yüzden buraya gelmek zorunda kaldım.
Ya ben yarım saattir bekliyoruz cidden. Kıyafet değişimi yapacağız ve P T T'yi erken saate almışlar yasaklardan dolayı galiba. Ya bu durumdan çok şikayetçiyim gerçekten.
Diğer şubelere gitmeyi denediniz mi?
Ya uzak yerlere, çarşıda olduğumuz için burayı tercih ettik ama.
Çarşıdaki de kapalı.
Aynen, kapattıkları için bir de saati öne almışlar galiba. O yüzden bekliyoruz yani.
Şikayetçi misiniz bu durumdan? Orası kapalı olunca diğer şubelerde yoğunluk artıyor.
En fazla işlek alan orasıydı. Tabii ki şikayetçiyiz.
Ne kadar yani bir yarım saat falan oluyor mu?
İki, iki. Yarım saat oldu, evet.
Peki sıra çabuk geliyor mu?
Bana pek işte şeye bağlı ya, tek yerlerden şubelerde mamur az ya ondan.
Merkez postanede kapalı.
Merkez kapalı olunca...
Bu sorun çıkartıyor mu size? Peki merkez postane kapalı olunca diğer şubelerde yoğunluk artıyor.
Tabii. Diğer şubeler fazla şubeler de açık değil arada. Bir iki yere.
Mesai bitiyor.
Üç buçukta bitiyor, evet.
Ben yeni geldim çarşıya. Ulukent'te oturuyorum. P T T.
Çarşıdaki kapalı olduğu için buraya geldiniz değil mi?
Evet, postaneye gittim, kapalıydı diye geldim.
Ne yapacaksınız?
Faturaları yatırıyoruz.
Üç buçukta kapanıyor. Sizce sıra size gelir mi? Yoğunluk da var.
Vallahi bilmiyorum ki. Sabahtan beri böyledir. Sabah geldik gene eve gittik. Şimdi geldik gene sıra yok.
Peki bugün de sıra gelmezse yarın sabah tekrar mı geleceksiniz?
Tekrar geleceğiz. Ne yapalım?
Çoktan yarım saatten fazladır bekliyoruz.
Ama sıra gelmedi, işlemlerin bittiğini...
Ee, ya ne yapak? Gidecek evimize.
Yarın sabah tekrar geleceksiniz ya da gün içi.
Evet, bir daha geleceğiz.
Ne kadar süredir bekliyordunuz? Yarım saat mi?
Ya yarım saatten fazla var, eskik yok, bekliyoruz. Ne yapak?
Ya siz gelenden şey oldu. Yoksa kim saatlerce biri içeri giri çıkmak yok yani.
İşlemler ağır mı ilerliyor?
Ağır, çok ağır hem de.
Kuyruk uzadıkça uzadı, sosyal mesafe hiçe sayıldı.
Yani böyle sosyal mesafe olur mu ya? İnsanlar iç içe, memur işini görmüyor, kuyruğa bak içeride ya, böyle olmaz ya. Devlet.
Kapandığı için de herkes acele etmek istiyor.
Aynen, aynen. Git bir daha gel, git bir daha gel, böyle olmaz ya.
Bir sosyal mesafeye falan dikkat ediliyor mu sizce?
İlk, ilk başta geldiğimizde aslında dikkat ediyorduk. Sonradan işte sıra gelmeyecek falan filan dediler. İyice sıklaştırdılar. Bakalım.
Uzun kuyruklar zaman zaman vatandaşı da çileden çıkardı.
Buçukta da kapanıyormuş.
Ne yapalım? Allah büyük. Bekleyeceğiz.
on beş dakika kadar oldu. Evet.
Peki sıra çabuk ilerliyor mu?
Yok. Çok yavaş ilerliyor.
Üç buçukta da kapanıyormuş.
Aynen, aynen.
Sıra gelmezse herkes geri dönecek.
Sıra yarın tekrar aynı rezillik devam edecek.
Yani kalan Peki işleminiz nedir?
Elektrik faturası yatıracağım.
Bunu yatırmanız mı gerekiyor?
Yatırmam gerekiyor çünkü yoksa yarın elektriğimi kesecekler.
Kimi yarım saattir bekliyor, kimi on beş dakika. İşlemlerini halletmek isteyenler kuyruğu göze alıp beklemede ısrar etti. Ancak P T T de on beş otuzda kapılarını kapatınca gerginlik iyice arttı.
Sıra yetişmiyor diyorsun. Tamam, ne yapalım? O zaman ben faturamla gidemem. Ben faturamı alırım, ben gidemem. Para mara istemiyorum baba ya.
Herkes işlem
Tamam da benim faturam beş faturam.
İçeri dolar.
E, yarın fatura elektriğimi kesecekler.
Herkesin elektriği.
Ben ne yapayım?
Ya nasıl işlem yapıyor? Daha yarın arkadaşlar, daha bugün yok.
Ya abi valla doğal
Yap yapacak yok, kesmezler abi.
Vallahi abi geldiler kapıya, yemin ederim.
E,
Abi kurban olur, bak param eksikti. Ben
abla bak içeri, içeri dolmuş ha, yapacak yapacak o benim işim değil abla.
param eksik oldu bir Öyle uyu bismillah. Bayan bakar mısın?
Yatırımlara.